Arkadaşlar merhaba. Dün akşam hayatımda izlediğim belki de en dengeli filmlerden birini izledim ses konusunda. Filmin adı Ambulans. Şöyle anlatayım. Ee, filmde baslar, surroundlar, atmos geçişleri, e, yani tizler, diyaloglar hepsi o kadar iç içe geçmiş, o kadar güzel ki anlatamam size. Yani bazı filmlerde böyle evet çok inanılmaz bas vardır, inanılmaz bir his duyarsınız falan ama surroundlar arasında kaybolur. Ki böyle bir film de izledim, onunla ilgili de bir video geliyor. İşte bazı filmlerde diyaloglar duyulmaz. Bazı filmlerde surroundlar böyle atmos bile olsa sanki eski formatlarda kodlanmış gibi sadece hoparlör bazlı oradan gelir, buradan gelir. Film çok güzel arkadaşlar. Mutlaka Dolby Atmos izleyin. Çünkü özellikle bir tane de sahne var. Dolby Atmos demosu olarak yapabileceğiniz bir sahne. Hayatımda gördüğüm e, sağdan sola geçişin en güzel ayarlandığı sahnelerden biri, öyle söyleyeyim. Asla buradan geliyor sonra buradan geliyor olmuyor. Hepsi e, ses buradan geliyor, önüme geliyor, önümden yan tarafı tekrar gidiyor, tekrar bu tarafa geliyor. O kadar güzel yapmışlar ki arkadaşlar. Bu filmi mutlaka izlemelisiniz. Bu filmi mutlaka ses sistemiyle izlemelisiniz. Ee, çok derin baslar yok ama çok güzel baslar var. Ee, surroundlar aşırı bağırıp çok kendine dikkat çekmiyor ama olması gerektiği kadar da sesi var. Yani bu film gerçekten denge ne demek onu gösteriyor. Güzel bir kodlanma, abartıya kaçmama, hepsinin bir ahenk içinde olması ne demek onu gösteriyor. Gerçekten e, yapana, kodlayana aferin diyorum. Ne diyeyim bilmiyorum. E, filmin kendisi nasıl? Filmin kendisi de güzel arkadaşlar. E, hoşlanacaksınız eminim. Sonu sonunda bir kargaşa yaşıyorsunuz arkadaşlar. Sonunda acaba hangisi iyiydi? Acaba bu mu iyi adamdı yoksa öbürü bundan daha mı iyiydi diye bir çelişkiye giriyorsunuz. Bu da aslında bir e, filme ahenk de katıyor. Son zamanlarda izlediğim en iyi, en dengeli kodlamaya sahip sesti arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Selamlar. Şöyle söyleyeyim, sesler birbirine hiç karışmıyor. Çok temiz kodlamışlar. Evet, belki çok bas yok, belki çok sağlam kullanılmıyor. Gerçi surroundlar bayağı iyi kullanılıyor bu arada. Ve temiz. Sesler birbirine karışmıyor. Beğendim, çok beğendim. Çok temiz, derin olmayan ama teri, temiz baslar var. Ayrıca baslardan bazıları böyle çok arkadan geliyor gibi göz şey yapıyor. Çok güzel kodlamışlar yani, çok iyi. Surroundlardan, ön sahneden çok güzel müzik sesleri geliyor, ambiyans sesler geliyor. Önde ayrı bir şey dönüyor. Acayip güzel yapmışlar ya. Baslar çok iyi. Her şeyden çok yüksek bu anlamda keyif. İşte burada çok güzel bir sağdan sola atmos geçişi var. İşte atmos dediğimiz olay bu arkadaşlar. İşte bu sahnesine bakmam lazım.
We're gonna shoot our way out?
Geçiş oluyor. Öyle bir sağdan bir soldan vermiyor. Geçişi hissediyorsunuz.